Abi kürek olsun. Ah. Yerine ev bileşik. Bakın ben buradan baktım. Ben şimdi hala gidiyorum ha. Ama hala gidiyorum, kayboldum ha, kayboldum ha. Mart ayında bu kadar karı beklemiyorduk. Biz bahar mevsimi bekliyorduk. Baktık 2-3 gündür kar, öyle bir kar yağdı, öyle bir kar köye bastılar. Görüyorsun bütün evlerimiz karın altında şu an kaybolmuşlar. Evlerimiz, araçlarımız, ahırlarımız, her şeyimiz artık karın altında şu an kaybolmuş. Diyor Mart pencereden baktırır, kazma küreği yaktırır. O da bu senedir. Ben 57 yaşındayım. Bu yaşa geldim, bu zamanda Mart ayında bu kadar kar ilken görüyorum. Biz bütün evlerimiz görüyorsun, kapılarımız önüne tünel gibi biz aça aça gideriz komşularımıza, ahırlarımıza, kümlerimize. Gördün hepsi tünel gibi 2 metreden fazla bugünlerden kar yağmış. Ay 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 ay.
Hayvanlarımız hep kardan gömülü. Bu iki gündür bizim köyde devamlı sürekli kar yağıyor. Ne biz evden çıkıyoruz. Vallahi sabahleyin evimi şey ettim, biraz deledim, çıktım dışarıya. Kara gömüldüm. 2 metreden fazla kar var. Durumumuz perişan. Yazı bekledik, kış bizi yakaladı. Mahvolduk işte. Hayvanların yemi bitmiş, her şeyi bitmiş. Son senelerin zamanında ilk bu karı gördük. Bu kar çok yağdı. 2 metreden fazla aştı. Biz perişan durumdayız işte artık.
Benim yaşım 79. Ben 30 seneden beri böyle kar görmemişim. Bu kadar kar. 2-3 metre kar birden ya biz görmedik ya. Kış gene geri döndü. Evin kapısını ben kürekle temizliyorum. Devamlı temizliyorum. Her gün.